Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şehriye salatası yapacağız. Malzemelerimiz yeşil soğan, dereotu, iki adet kırmızı biber, salatalık turşusu, iki bardak şehriye, bir kase mısır, limon ve nar ekşisi. Öncelikle iki bardak şehriyemizi ayçiçek yağında kavurarak başlıyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuracağız bu şekilde. Evet, şehriyelerimizi bu şekilde kavurduk. Üzerine suyunu koyuyoruz. Tuzunu ben şehriyeye atıyorum. Turşu falan koyacağımız için içine tekrardan ayrıyetten tuz atmıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzunu atıyorum. Karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Şehriyeler pişene kadar bekliyoruz. Şehriyeler pişerken biz de içine koyacağımız malzemeleri bu şekilde küçük küçük kesip hepsini doğrayacağız. Evet, şehriyemiz bu şekilde pişti. Şimdi şehriyemizi soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra malzemelerimizi karıştıracağız. Şehriyemiz pişerken ben bütün malzemeleri böyle küçük küçük doğradım. Bir kase mısırımı da ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Şehriye soğuduktan sonra bu doğradığımız malzemelerle karıştıracağız. Sonra limon ve nar ekşisini katacağız. Evet, böyle karıştırarak şehriyemizi soğuttuk. Ee, ben rahat karıştırmak için geniş bir kaba döktüm. Doğradığımız malzemeleri de içine döküyorum. Daha sonra bir adet limonu sıktım. Limonunu. Ve nar ekşisini ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. İyice karıştırdığımız malzemeleri, malzemeleri servis tabağına koyuyoruz. Afiyet olsun.